Müslümanların kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim'e bu kez de A B D'li siyasetçi oy uğruna saldırdı. A B D Kongresi'ne Cumhuriyetçilerin adayı olduğunu açıklayan ve Valentina Gomez sosyal medya üzerinden yayımladığı bir videoda Müslümanlara yönelik açık tehditlerde bulundu. Gomez, Teksas'ta Kur'an-ı Kerim yaktığı anları sosyal medyadan paylaştı. İslam karşıtı sözleriyle tepki çeken Gomez, Müslümanları hedef alan ifadeler kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekili Halil Öztürk, dünyaya güya barış, özgürlük ve hoşgörü dersi vermeye kalkanlar Türk medeniyetini okusunlar da hoşgörü dersi alsınlar sözleriyle saldırıya tepki gösterdi. M H P'li Öztürk sosyal medya hesabından paylaştığı saldırıyı kınadığını ifade etti. Zalimlik göstergesi olarak niteledi davranışı.
Onlarda olsa olsa kin, katliam ve zulüm olur. Bunu da Gazze'de, Filistin'de ve Doğu Türkistan'da yaptıklarından tüm insanlık görüyor. Barbarlarla asla yarışta olmayız. Bir siyasetçinin kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i Amerika'da yakması, hunharlığın ve zalimliğin son ve somut göstergesidir. Yüce dinimize yapılan bu saldırıyı tüm benliğimle kınıyorum.